Herkese merhaba arkadaşlar. Ben şimdi annemle Meya'ya oyun oynuyoruz. Öyleyse başlayalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu sepetin içinde hangi meyve var? İrem bunu bilecek. İrem bilirse o meyveyi ve sebzeyi yiyecek, değil mi anneciğim?
Evet.
Evet, başlıyoruz. Şimdi bu sepetin içinde hangi meyveler var?
İçinde adı meyve ay.
Seçtim. Sence hangisi?
Muz diyorum.
Maalesef yeşil üzüm. Bu sepetin içinde hangi meyve var?
İçinde meyve ay.
Seçtim. Sence hangisi?
Muz içinde.
Mısır mı? Aa, bildi arkadaşlar. Yiyebilirsin İremciğim. Evet. Bu sepetin içinde hangi meyve var?
İçinde meyve ay.
Bil bakalım.
Eşim sevdiğimiş.
Bilemedin. Sarı armut. Bilemedik maalesef.
Yok ufaksa da neyse önemli değil.
Evet, önemli değil. Çok meyvemiz var. Bu sepetin içinde hangi meyve var?
Evet. Meyve. Muz.
Muz mu? Aa, bildi arkadaşlar. Al bakalım İremciğim. Yiyebilirsin. Evet, istersen yukarıda koyabilirsin. Bu sepetin içinde hangi meyve var?
Aa,
Aa, bakmak yok. Hile yaptı arkadaşlar.
tamam tamam bakmıyorum.
Baktığın için alıyoruz bunu.
Ee,
Çünkü İrem baktı. Mor üzümü alıyorum. İremciğim bakmak yok.
tamam bakmak yok ama o zaman eşimi de bakıyor.
Bu sepetin içinde. Tamam, ben aldıktan sonra aç. Hadi bakalım. Bu sepetin içinde hangi meyve var?
Meyve.
Söyle.
Muz.
Bilemedi. Yeşil üzüm. Bu sepetin içinde hangi meyve var?
Ay meyve düştü.
Seçtim.
Meyve mi? Yani şey muz.
Muz. Bildim. Al bakalım. Evet. Hadi anneciğim. Bu sepetin içinde hangi meyve var?
Meyve ay. Bir şey de armut diyorum.
Kırmızı biber, bilemedik. Evet. Bu sepetin içinde hangi meyve var?
İçinde anne meyve ay.
E şimdi bu arada da diyorum.
Bilemedin. Havuç. İremcim ne oldu sana, bilemiyorsun. Hadi biraz kuvvetlendir hafızanı.
Evet, ısı yapalım şurada.
Bu sepetin içinde hangi meyve var?
Acı meyve ay. Bu arada da.
Bu sefer bildin mi acaba?
Evet.
Aa, portakal bildin. Al bakalım. Oley.
Hop. Tabii deşmeden olmaz.
Evet. Bu sepetin içinde hangi meyve var?
Şimdi
Sallayalım bakalım biraz arkadaşlar.
evet.
Bil bakalım.
Hmm, şey neydi?
Hadi acele edelim.
Tamam. Biber.
Aa, bildi arkadaşlar. Dolma biber.
Esmeden olmaz. Ya da işi yapacak.
Evet. Bu sepetin içinde hangi meyve var?
Armut.
Aa, yeşil biber, bilemedik. Evet. Son hakkın İremcim. Bunu da bilirsen alkışlayacağım. Bu sepetin içinde hangi meyve var?
Bitti mi?
Hangi meyve var İremcim?
Hmm, üzüm.
Aa, bildi arkadaşlar, üzüm. Al bakalım İremcim, seni alkışlıyorum.
Ama bir şeyden gel. Evet.
Evet İremcim, oyunumuzun sonuna geldik.
Evet. Tabii ki arkadaşlar. Unutun.
Hoşçakalın arkadaşlar.